الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Evet arkadaşlar, bugün de Bakara suresinin yirmi ikinci ayetinin açıklamasını yapacağım sizlere. Rabbiniz ki sizin için yerleri döşek, göğü bina kılmıştır. Gökten su indirmiştir. Bununla sizin için rızık olarak çeşitli ürünler çıkarmıştır. Artık siz de bunu bile bile ona eş ve ortak koşmayın diye buyuruyor Allahu Teala. Bizim ayak bastığımız her taraf yerdir. Altında durduğumuz, sığındığımız her tarafta göktür. Sizin için yerleri döşek, göğü bina kılmıştır derken, yerleri bir yatak gibi yumuşacık, dümdüz kılmıştır. Gökyüzünü ise evin tavanını bina eder gibi bina etmiştir. Tavan evi gök gürültüsünden, şimşekten, yağmurdan ve benzerlerinden korur. Gökyüzü de aynı şekilde yerleri de korur. Gökten su indirmiştir demek de gölgeler sayesinde yerleri sulamak amacıyla su yani yağmur indirmiştir. Bununla sizin için rızık olarak çeşitli ürünler çıkarmıştır derken de o indirdiği yağmurla yerler sulandığı için çeşitli ağaçlar meyve ve sebze vermeye başlıyor. O meyvelerle ve sebzelerle hem insanlar hem hayvanlar da besleniyor. Allahü Teala bu ayet-i kerimede yüceliğinin ibadet edilmeyi hak ettiğini beyan etmek istiyor. Çünkü O her şeyi yaratan ve bizleri hiç kimseye muhtaç kalmamıza izin vermeyen Yüce Allah'tır.